Peşimi. Çekip gidelim buralardan. Kimsenin bizi bulamayacağı yerlere gidelim. Ben, sen, oğlum. Gidip mutlu olalım. Ha?
Düşmem acılarla sarıldığımda, bil ki kardelenler karda ağlamaz.
Bin şu arabaya.
Bırak! Ya bırak, dokunma bana! Ya sen nasıl bir insansın ya? Ya sen nasıl bir babasın?
Elif! Elif inat etme, hasta edeceksin çocuğu.
Çocuğunu düşünseydin bunları yapmazdın.
Ben ne yaptıysam bizim için yaptım. Beraber olalım diye, aile olalım diye yaptım.
Senin bir ailen var zaten. Şükürler olsun. Deniz. Bak geldim buldum seni. Deniz. Deniz.
Deniz.
Oğlum, yavrum. Yaşıyor. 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 Elif. Elif kızım. Bağışla beni. Ne olur bağışla.